Evet arkadaşlar, Çin restoranına geldik şimdi. Nereye geldik Sait Bey?
Nereye geldik? İnanılmaz bir yere geldik bu arada. Ne yiyeceğiz ilk önce onu söyleyeyim.
Hotpot yemeye geldik.
Hotpot yiyeceğiz. Aynen öyle.
Evet.
Ya hotpot'a zaten aşinasınızdır. Çok lezzetli, çok güzel ve Çin'in en popüler yemeği zaten.
Evet, aynen.
Ben çok açım.
Ben de çok açım.
Hadi gidelim.
Hadi başlayalım. Buranın bir spesiyeli varmış kanka, ejderha tabağı.
Nasıl yani, ejderha eti mi yiyeceğiz?
<laughs> Aynen kanka, şimdi bir tane bize söylüyorum.
Kanka ne yiyeceğiz ya şimdi? Bana bir şey söyle.
Tamam kanka, sen bana bırak, şimdi ben söyleyeceğim.
Hallet.
Evet arkadaşlar, yemeklerimiz geldi. Belki biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için söylüyorum. Bu hotpot konsepti bu şekilde bir tane tava oluyor ortada. İki tane, ikisi de sıcak su oluyor. İçinde aromalar oluyor. Siz seçiyorsunuz aromasını. Bizim burada seçtiğimiz domatesli. Sağ taraftaki de acılı biberli aroma. İki tane sıcak su var. İçine istediğiniz şeyleri koyuyorsunuz. Pişince de alıp yiyorsunuz. Yani aslında konsepti böyle.
Biz de zaten sebze ve et söyledik.
Evet.
Şurada görebiliyorsunuz dana eti var, mantarlar var, deniz mahsulleri var ufak ufak.
Dana eti var.
Sağ tarafta kuzu eti var şurada hemen başta.
Evet.
Şu diğer ikisi de aynı şekilde dana eti.
Dana eti.
Şurada da sebzelerimiz var. Mantar ve patates birazcık farklı gelebilir. Burada sebzeler biraz farklı, çeşitleri çok fazla. Bu arada bu tava dediğimiz şeyin şuradan ayarı var.
Evet.
Oradan sıcaklığını arttırıp düşürebiliyoruz.
Evet. Sonuna doğru yemek bittikçe kısılıyor veya azaldığı zaman su, yeni su ekletebiliyorsun.
Kısılıyor değil mi? Evet. Tatlımız da var bu arada. İçinde işte pirinç olsun, karpuz olsun, üzüm olsun, jelibon olsun.
Evet.
Güzel bir tatlı. En son onu da yiyeceğiz.
Evet, soğuk ve güzel bir tatlı.
Şimdi size birer tane eti atalım bence.
Olur, atalım.
Birer tane atalım. Ben buradan alıyorum bir tane.
Tamam.
Şöyle, ben acıyı çok sevmiyorum. O yüzden domatesli atıyorum şöyle. Bırakıyorum içine. O zaten çok hızlı bir şekilde pişiyor.
Aynen. Bu şekilde bırakıyoruz. Evet.
Hotpot zaten bildiğiniz bir şey.
Aynen öyle.
Bilinmeyen bir şey değil diye düşünüyorum.
Türkiye'de artık biliniyor, evet.
Aynen.
Trend oldu son zamanlarda.
İstanbul'da zaten bu arada Osman Bey'de, Mecidiyeköy'de ben çoğu yere gittim.
Aynen.
Epey var yani.
Ben ama Türkiye'de hiç denememiştim.
Ya zaten çok iyi yapılmıyor.
Peki sence Türkiye'dekiyle buradakinin farkı var mı?
Var, var. Gerçekten var. Bir kere sebze farkı çok var. Hotpot'ta biliyorsun aslında Çinler çok fazla sebzeyle beraber yiyorlar.
Evet.
İşte mantar olsun, patates olsun, Çin marulu olsun, yeşillikler falan.
Evet. Peki aynı şeyler var mı? Aromalar, sebzeler.
İşte aroma şey yani bu sudaki aromayı aynı hissiyat alamıyorum ya. Ya bilmiyorum, ben Osman Bey'deki yer en iyi yerde. 3 tane yere gittim İstanbul'daki. Diğeri de Mecidiyeköy'de. Osman Bey'deki çok güzel yapıyor ama ya yine de buradaki gibi olmuyor.
Ya o zaten normaldir.
Aynen.
Yani buradaki Türk restoranları da yani Türkiye'deki gibi değil. Her ne kadar güzel olsalar da.
Kesinlikle.
Ya o normaldir yani.
Şöyle ben göstereceğim bu arada eti. Olmuş bir şekilde bunu direkt yiyebiliyoruz. Hatta şöyle bir sosa bandırıyorum ben kankam. Şöyle ufak biraz sıcak alıyorum.
Nasıl olmuş?
Çok iyi.
Çok iyi. Tamam.
Ya zaten çok hızlı pişiyor.
Evet, çok hızlı pişiyor.
Hemen yiyebiliyorsunuz. Çok inanılmaz.
Aynen. Zaten hepsi ince kesim.
Aynen.
Evet.
Kolay bir şey.
Aynen.
Yemesi kolay, yormuyor. Ve çok da yiyebiliyorsun.
Evet. Bu arada Çinliler hotpot'u gerçekten çok severler. Çince adı hogo oluyor. Türkçe'ye çevirince ateşli tava aslında. Yani sıcak tava, ateşli tava anlamına geliyor.
Evet, sıcak tava.
O zaman biz yemeğe başlayalım.
Yemeğe başlayalım.
Evet.
Zaten her şeyi gösterdik.
Aynen.
Bu kadarı çok bile aslında.
Aynen.
Güzel bir şekilde afiyet olsun diyorum.
Afiyet olsun.
Bana az biber. Yeter. Bu arada az önce bize şey dediler. Bir gösteri, bir şov varmış.
Evet.
Onu yapacaklar. Şimdi onları izliyoruz.
Şimdi bize şöyle yapacaklar.
Kıyzo. Hani bir ayana.
Aa, eyvallah.
OK，先给您介绍一下这道菜品——小龙翻大江，宴请您最重要的人。小龙翻江是咱本店的同名菜品，我们既融入了龙化的理念，又包含了东方的食材。上面的菜品呢，是随着四季的变化而变化的，象征着龙包揽万物、和谐共存的精神。要别给我，先给您讲一下点睛步骤。
Aa.
咱们以龙头为准，一点龙的左眼睛，二点龙的右眼睛，第三步点龙的天灵，这样从头划到尾，顺风又顺水。然后有请贵宾手持发财笔，有请贵宾一点左眼，祝各位贵宾身体健康，万事如意。
<laughs> Gözünü bul kanka. <laughs>
二点右眼，祝各位贵宾财源广进，事业腾飞。好，礼成，感谢贵宾点祝福。然后呢，咱们有请点击贵宾呢，以茶代酒，与在座的两位贵宾共同举杯邀酒，分享此刻带来的美好祝愿。同时呢，也祝贵宾咱们龙年跃龙门，前途似锦。在此呢，我代表小龙江各位员工，祝各位宾聚堂用餐愉快。
Aa, 谢谢。
Bu arada burada şu an Çin geleneksel dansı yapıyor. Onu göstermek istiyoruz sizlere.
Oo, abla karpuz alıyorsun.
Bu arada geleneksel bir dans. Şu an bayramdan dolayı da bu restoranda bu geleneksel dansı izleyebiliyoruz. Kıyafetler de çok geleneksel ve güzel.
Oo, abla karpuz alıyorsun.
Çok beğendim.
Oo, abla karpuz alıyorsun.
Ve bitmedi. Birkaç tane daha dans ve koreografi olacak. Onları da hep beraber izleyeceğiz.
Burası restoranın özel VIP odası. Buradaki tüm dekorasyonlar Çin geleneksel mimarisine göre yapılmış. Bu duvarda bizim hattat gibi eski Çin yazıları var. Her VIP odanın tasarımı farklı oluyor. Burada eski Çin imparatorlarının fermanlarının kopyalarını sergilemişler. Bu kısımda ise M.Ö. 500. yılında eski Çin imparatorluklarında kullanılan madeni paralar var. Gördüğünüz gibi yuvarlak şeklinde veya bıçak şeklinde paralar var. Evet arkadaşlar, bugünkü video buraya kadardı. Bugün sizlere geleneksel Çin mutfağının en ünlülerinden Hotpot'u tanıttık.
Hotpot, aynen öyle.
Evet, çok da güzeldi, yedik biz.
Çok güzeldi. Zaten fav yemek.
Evet.
Herkes çok seviyor burada. Biz de çok seviyoruz bu arada.
Aynen öyle.
Yani denk geldikçe yemeye çalışıyoruz. Özellikle burası da çok güzel yerdi.
Evet, restoran çok güzel ve yeni açılmış bir şube.
İçerideki bir yer.
Burası zaten şehrin merkezi, en büyük alışveriş merkezlerinden birisi. Coco Park'ın yan tarafı.
Hı. Ben şeyden bahsetmek istiyorum. İçerideki şey de olay da güzeldi. İçerideki dans, işte bizimle ilgilenmeleri, bize işte şu var bu var deyip hep böyle tavsiyede bulunmaları falan inanılmaz hoşuma gitti.
Evet. O dans eden kız da güzeldi. Ondan sonra yüzündeki maske değişen adam da çok iyiydi.
Evet. Bu arada içerinin görüntüsü de çok güzeldi. Yani Dragon aynen o şey.
Dekorasyon, evet. Burası gerçekten çok ekstra lüks bir yer ve geleneksel Çin mutfağına çok böyle dekorasyon olarak, yemek olarak, ondan sonra garsonların giyimleri, davranışları, gösteri olarak hepsi çok uyumlu.
Biraz ekstra lüks bir yer. Evet. Evet. Tabii. Çok uyumlu ve çok güzeldi.
Evet.
Çok beğendik. Burası da böyleydi. Kendilerine de çok teşekkür ediyorum açıkçası. Gerçekten iyi ilgilendiler.
Evet, çok iyi ilgilendiler bizimle.
Bundan sonraki başka videolarda görüşmek üzere diyorum ben.
Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.
Hoşça kalın.